O heykelin en güzel tarafı tabii ki o mermeri ki evet. O hep dikkat çekilmişti bugüne kadar. Önce İsrail'e kaçırılmıştı. İsrail'den sonrasında da Amerika'ya götürülmüştü ve uzun sürede de getirilmesi hedefleniyordu. Küçük gözüküyor ama o kadar heybetli bir görüntüsü var ki yani Kybele de bu coğrafyanın, bu toprakların en önemli tanrıçalarından bir tanesi ki Kybele sadece bu heykelde değil, Hitit Çorum bölgesine gidildiğinde de işte koca koca göğüsleriyle ve yanında bulunan işte o iki aslan ve kaplanıyla muhteşem bir görüntüsü vardır. Dolayısıyla o heybeti her zaman için karşımızda durur. Gök tanrısıdır.
Evet.
Her zaman için yağmur yağdıran, şimşekleri çaktırandır. Umarım Kybele ile birlikte işte kuruyan barajlara su da gelir.